Annem başım döndü. Kapat şu filtreyi. Bir gülsene kurban oldum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ya kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle komik TikTok filtreleri deniyoruz.
Anne buradan ne yapmış?
Hazırsanız başlayalım.
<laughs> Beren senin gibi yapmış.
Arkadaşlar şimdi ben burada bir kediye dönüşeceğim ya. Çok tatlı oldu. Ay yavru kedi ya ben. <laughs> Bir bana geliyor bir Beren'e gidiyor. Hangimiz daha tatlı olduk sizce?
Ben.
Ben ya ben ben. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Hadi sıradaki filtreye geçelim. Bu ne be? Bu nasıl filtre? Trambolinde mi zıplıyoruz? Gözüm büyüyor Beren. Ay bu ne böyle anneciğim? Tek gözüme bak kalp gibi atıyor. İnan sana da, sen de yaklaş şuraya gel. Şuraya ortaya gel. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl bir filtre? Bu ne biliyor musunuz? Senin ağzını burnunu dağıtırım diyoruz ya hani bazen. İşte bu o filtre bence. Burun, ağzı burnu dağılmış. Ne olmuş bu çocuğa böyle? Ne olmuş? Bu ne hal? Bu nasıl bir... Ya filtreye aldanıp böyle ağzına elledim ya. Gerçekten. Ya Beren. Bir gülsene kurban oldum. <laughs> Bana geçsin şimdi. <laughs> Bir üzgün halini düşünebiliyor musun onun? Beren bakalım anneciğim boğazların şişmiş mi? Tamam kapat. Tamam. <laughs> Yani bütün dişlerini sayabiliyorum. Çürük var mı? Buradan hepsini görebiliyoruz bu şekilde.
Anne buradan uzanmış da yiyor bak.
Beren sana ne oluyor anneciğim?
Anne buradan bak.
Bakıyoruz. Aa Beren bu ne anneciğim? Nasıl bir şey? Bu komik değil ki. Gülmedim şu an. <laughs> Ama bana yakıştı ya. Tuhaf oldum.
Bana ya. Ya.
Git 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 filtre git. Beğenmedim seni. Geç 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 geç.
Git git.
<laughs> Bakalım Beren'e hangi bıyık geliyor? Beren. <laughs> Çok komik oldun anne, bu ne hal?
Anne.
Bana gel. Beğenmedim. Başka yok mu? Başka istiyorum. Ya bu şey değil mi ya? Teyze böyle telefona bakarken birden <laughs> devriliyor ya. Beren gel biz de onu çekelim seninle. Ben şu an bakıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu filtre ya.
Anne.
Beren. <laughs>
Anne. Anne bak izle.
Annem başım döndü. Kapat şu filtreyi. Ay Beren hava çok sıcak anneciğim. Ter içinde kaldım. Ay annem ne oldu sana kızım, hasta mı oldun sen?
Evet.
Niye bu kadar terliyorsun anneciğim? Bu arada benim yüzüm niye böyle şekiller şekile girdi? Sen yamulurken ben de yamulttun şu anda. Beren'e diş teli taksak nasıl olur arkadaşlar? Gösteriyoruz.
Çok güzel oldu vallahi. Parlıyor. Elmaslı mı bu? Neyliymiş ya? Aşırı iyi oldu Beren. Aa, Beren'in en sevdiği saç şeklini bulduk arkadaşlar. İki kulak. Ama şu an dört kulak oldun sen Beren. Ne yaptık böyle? Dört kulak olduk. Beren ağlama anneciğim ya. Ağlama kızım. Ağzını açınca sular akıyor galiba. Aa, <laughs> Beren. Sus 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 sus. Ağlama. Ağlama. Herkes bize bakıyor. Ağlama. Herkes bize bakıyor. Sus. Kapat. Ya Beren şimdi de ben ağlıyorum anneciğim. Sen beni susturacaksın.
Kapat ağzını, kapat ağzını. Anne ağzını aç.
<laughs> Ya kızım her yer su oldu. Ev su doluyor. Bu nasıl bir gözyaşı?
Ağzını kapat o zaman.
Kapatıyorum. Gözümü mü kapatmalıyım acaba? <laughs> Su içiyor benim gözyaşlarımdan çocuk ya. Ya Allah Allah. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Ha bir şey oldu Beren.